Herkese selamlar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün biraz tropikal meyvelerden gidelim. Böyle bir tane görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Bu mango arkadaşlar. Mangonun zaten çekirdeğini almak çok basit. Bu şekilde de. Henüz kanalıma abone olmayan arkadaşlarım lütfen videolarımı ilk önce beğenip izleyip en son abone olursanız çok sevinirim. Daha kalıcı olmak için. Şimdi ben bunları suya ıslatacağım. Önce mangodan başlamak istiyorum. Ay, bu ne bu? Avokadodan başlamak isterim. Biraz önce de mango dedim. Bunun şu dış yumuşak kabuğu ama yine de bu şekilde açmak gerekiyor. Yoksa tam şuradan şu çizginin olduğu yerden filiz vermesi gerekiyor. O yüzden burada bu çatlayacak. Daha sonra filiz gelecek. Ben daha önceden birkaç tane çatlattım ama daha sonra bir suyla ilgilenemedim. Yani suyunu sık sık değiştiremedim. Çok az da toprak atarsanız daha güzel filizlenecektir. Çünkü oradan da bir vitamin alıyor. Tam şuradan çatlayacak. Bak zaten çatlamış. Ben bunu 2-3 günden bir toprağın içine bu şekilde açık bir şekilde koydum. Daha çabuk soyulması için. Benim şöyle kayıp bir tabağım var. Onun içine koydum. Bunu da böyle dik bir vaziyette. Yani şurası toprağa gelecek ya da suya gelecek şekilde burada şöyle yapalım. Bu şekilde dursun. En zor geldik kısmına. Hangi kısma geldik? Mangonun çekirdeğini çıkarmaya geleceğiz. İnşallah bunun çekirdeği pek yok gibi. Biraz daha küçük gibi ama kocaman bıçakla, yoksa biraz bıçağın büyük olsun ve dayanıklı olsun. Bunun çekirdeğini ayırmak, açmak birazcık zor. İnşallah elimizi kesmeden. Açtım biraz. İstiridye gibi yani. Midye gibi açacağız. Zor da olsa. Çok kaygan. O yüzden eldiven giydim. Neredeydi bunu? Evet. İçindeki o çekirdeği bulana kadar bayağı zorluyor bizi. Evet, oldu. Zaten bunun çekirdeği de bu şekilde ayrılıyor. Bunu bu şekilde dikerseniz olmaz. Çatlamaz. <clears throat> Sesim biraz kötü gibi ama yine de idare edin. Bakın bunun kabuğu daha çabuk soyuldu. Ve burada filizlenmiş yeşil.
Şurası da bakın filizlenmeye hazır. Bu biraz beklemiş zannediyorum bu mango. Şöyle. Bunun içinden çıkardım bunu. Yani büyük bir fasulye gibi duruyor. Daha farklı aslında da. Şuradan da filiz verecek. Buradan yine aynı mango, bu mango şu avokadoda olduğu gibi şu çizgiden orta yerden çatlayacak. Daha sonra buradan daha alttan filiz gelecek. Bunu yine bu şekilde toprakta küçük bir kavanoz saksıyı koyup üzerini toprakla doldurun filizlendikten sonra. Ama filizlenme aşaması yine suyun içinde olacak. Suyunu da sık sık değiştirin. İçine de çok az bir tutam kadar da toprak atarsanız. Şimdi bakın şuradan da filizlenebilir. Bu tarafta çatlamış. Aa bak buradan bunun filize. Bu şekilde filizlenecek. Buradan da aslında bir şey görünüyor ama tam çözemedim bu kez. Şöyle daha derin ve yassı bir kabım var. Onun içinde şunları artık atalım çöpe. Bunlarla işimiz bitti. Nasıl filizlendireceğiz onu da göstereyim. Ben şuradan pH sudan kullanayım bari. Şöyle üzerini örttü. Bunu da böyle koyalım. Hatta şuna, kürdan yok. Kürdan olsa arkadaşlar 4 tane kürdan batırın şuradan. Ve yine benim gösterdiğim gibi suyun içine bu şekilde koyun. Ya da böyle kürdan batırsınız 4 tane ve bardağın üzerine, yani sırf deneme hobi amaçlı bunu yapabilirsiniz. 4 tane fincan şey koyun kürdan. Şöyle bardağınızda alın. Yani havada kalacak şekilde şu kadar bir parmak kadar yerine de su gelsin alttan. Sonra baktınız filizleniyor. O kürdanları çıkartın yine atın bardağın içine, o şekilde devam etsin. O tabi biraz daha meşakkatli oldu. Ben size daha basit bir yolunu gösterdim. Bu şekilde ben buna bir tutam da toprak atacağım. Şöyle. Şimdi bunu filizlenmeye bırakacağız.
Bunlar her ne kadar tropik olmasa da yine de farklı mevsimlerinde, farklı zamanların, yerlerin bitkileri var burada. Daha önce de göstermiştim. Şunu ben parktan almıştım ama bayağı iyi çıktı. Ölmedi, yaşıyor. Bu da aynı şekilde, bu da büyüdü. Bu da minicikti size ilk gösterdiğimde. Bunlar da şu karanfil. Şu da yine hurma. Her bölgeden, her kıtadan, farklı atmosferlerden, yerlerden çiçek toplayıp biriktirmeyi çok seviyorum. Şu da aşkın gözyaşı. Nerede? Şu. Şu aloe vera. Bu da çok iyi büyüdü. Bu da aynı diğer çiçekten. Ters lale gibi beyaz açıyor. Bunun ismini tam bilmiyorum. Şu sukulent. Şurada ben size göstermek istediğim domates. Domates de şimdi topraktan kendi kendine çıktı. Nereden geldiyse tohumu. Büyüdü. Kış gününde Kasım'ın ortasına gelmek üzereyiz. Domates filizlendi saksının içinden. Bunlar da yine mevsimsel yaz mevsimi çiçeği ama bakın hala full. Ama şuradaki nerede horozbüklerimi göstereyim size. Şuralarında bunların tohumlar çıkmaya başlayacak. Siyah siyah bunlar açıldığı zaman bilin ki artık bitmiştir. Zamanı geçmiştir. Bu da 12-13 çeşit botanik bahçemde. Sizinle tanıştırmak istedim. Şu yılbaşı henüz filizlenmedi. Şu yavrucuk. İnşallah bir dahaki videomuzda büyür. Çünkü bir dahaki videomuzun konusu şey olsun. Şimdi ıslattığım, yani hazırlamış olduğum mango ve avokadonun filizleri nasıl olur? Bundan sonra saksı aşaması nasıl olacak? Onu anlatalım. Herkese teşekkür ederim. İzleyenlere iyi seyirler diliyorum.